Çok güzel iki tane yumurtamız var. Annemle babam uyuyor. Kenara koyalım. Evet. İlk yumurtamdan başlamak istiyorum. Biraz ileri çabuk başladım. Hadi ilk yumurtadan başlayalım. Çikolatası gözükmeye başladı. Ben bunların çikolatasını çok seviyorum. Ay ay. <laughs> Kardeşim küçük. Elini atıyor. Evet. Kardeşime parçayı verelim. Yesin kardeşim. Ay ay ay. Yumurtamızı açtık biz. Bakalım kağıdımızda nasıl şeyler var. Çıkartmalar görüyorum böyle. Basketbol arkadaşım diye bir seriden çıktı. Bakalım nasıl bir şey bu. Yapalım. Birinci adım şunu geçireceğiz. Nasıl geçiriyoruz ki? Aha. Buldum. Sonra ben karışık yaptım galiba ya. Galiba bize şu çıktı. Bakın. Ben anlamadım da. Şunu geçirelim. Neyse ben yapayım. Biraz uğraştım ama parçaları birbirine şey yapamadım. Of, kardeşim çikolatasını istiyor. O yüzden hemen açmam gerekiyor. Böyle bu şekilde bir kalem açtı. Şunu kenarına takacağız. Neyse bu parçalandı. En sonunda ben size ayrıntılı bir şekilde gösteririm. Hemen diğer yumurtamıza geçelim. Diğer yumurtamızı açıyoruz.
Ayrıca benim çok sevdiğim bir renkten yumurtalar çıkıyor. Evet, kardeşime hemen şunu uzatayım. Depolama. Ona benzer bir şey çıktı. Aa, aynısı gibi bir şey çıktı ya. Gene sticker çıktı. Ay, Tazman mıydı bu, neydi ya? Unuttum ben şunun adını. Cesur Dağcılar. Aa, keşke bana bu çıksaydı ya. Şu çıktı bana. Neyse biz yapalım. Kolay olacağı benziyor galiba. İstiyor musun? Ama ben hiç yemedim. Bu diğerinin. Uf. Ama yeter. Şimdi diyor ki şunu şu da senin taktım. Onlar onun yanına.
Bu. Bu.
En son adıma geliyoruz.
Bu. Bu.
Bunları yapıştıralım.
Bu.
Kardeşim çok ısrar ediyor, o yüzden vereceğim. Az verdim. Wow, bana böyle kitap aralıklarına sokulan şeylerin adı neydi ya? Unuttum adını. Kardeşim oyuncağımla oynuyor. Unuttum adını. Bununla ben uğraşacağım. Ama böyle okula özgü şeyler çıktı. Bu hoş bir şey. Benim en sevdiğim Bugs Bunny. Tarzan değil. Tarzan diye geçiştiriyoruz biz bunu aramızda. Bugs Bunny'yi çok sevdim. Böyle tutuyorsunuz. Tamam mı? Ya sus ya. Bir sus ya. Lütfen sus ya. Habire böyle söylüyor. Bitti bitti. Çikolata istiyor. Ama alacağım ben sana, tamam mı? Alacağım ben sana. Böyle çeviriyorsunuz, çeviriyorsunuz böyle. Yani yazı yazdığınızda Bugs Bunny gol atmış oluyor. Bugs Bunny gol atıyor. Şey atıyor. Güzel hayal gücü tasarlanmış. Bunu da kitap aralığı. Bu da kitap aralığı. <coughs> Çıktı. Yapma. Yapma. Çok böyle yapmalı. Yapma. Nenecek hareketler yapıyor ya. Çok kötü. Herkese güle güle. İki yumurta. İki güzel şeyim çıktı bana. Oyuncağım çıktı. Yarın da böyle bir video çekebilirim. Çünkü oyun okulda da satıyorlar. Ben de alacağım. Ben böyle bir video çekebilirim.